Yani sesinizden de pek anlayamadım ama pek gençmişsiniz.
Öyle demeyin ne olur. Gençlik gelip geçici. Önemli olan samimiyet, hislerin yoğunluğu. Hem ben öyle şeyler yaşadım ki kendimi en az 20 yıl daha yaşlı hissediyorum.
Sahi mi?
Sahi tabii. Ama sesinizi duyduğumdan beri, sohbete başladığımızdan beri içimde garip bir kıpırtı. Yeni bir yaşama sevinci. Acele ediyorsam, rahatsız ediyorsam sizi ne olur bağışlayın. Ama inanın içimden geldiği gibi davranıyorum.
Ay davranın tabii de böyle şimdi...
Kırarım lan senin o elini.
Hüsnü!
Hüsnü ya Hüsnü. Kim bu herif?
Ne oluyor beyefendi?
Kes lan. Kim biliyor musun? Nereden bileceksin? Al. Al sana dosyası. Telefonda tanıştığın sapığın dosyası.
Polis misiniz abi?
Ha. Komiser Kolombo.
Benim bir yanlışım olduysa özür dilerim.
Yavşama lan hemen, yavşama otur.
Ama siz evlenmişsiniz. Hem de 4 defa.
Ya. Hepsi de 50 yaş üstü yabancı kadınlarla.
Aa!
Çakal yani bu, çakal. Avcı. Değil mi lan?
Abi olur mu öyle? Biz Nazike teyzemle sohbet için bir araya gelmiştik.
Al.
Sensin teyze.
Tamam.
Ne teyzesi? Elimi tutuyordu az önce Hüsnü. İlanla aşk ediyordu bana bu namussuz. Ne zaman teyze oldum acaba?
Kırarım senin o elini kolunu ha. Aramıyorsun bir daha bu kadını. Kimseyi aramıyorsun. Kaydın elimde bak. Çıkma karşıma, yakarım canını. Anladın mı lan?
Anladım abi. Baş üstüne.
Yürü şimdi yürü, defol.
Seni rezil.
Dur dur tamam.
Ahlaksız. Ne insanlar var ya. Bir yaşıma daha girdim. Ay.
Seninle de ayrıca konuşacağız, yürü. Düş önüme, eve gidiyoruz.
Ay geliyorum. Aa.
Hadi tamam tamam, siz de işinize bakın kardeşim. Tamam, yok bir şey.
Abi çayların parasını alsaydık.
Ne kadar?
17 lira.
Yo. Nazike. Şimdi gel bir dakika, gel gel. Şey.
Efendim?
Sende bozuk var mı ya? Ben üzerime almamışım da. Liseli genç kız sanki Suat. Bir de bununla mı uğraşacağım ben ya? Nüfusumu da alayım tam olsun bari. Bu ne ya?
Tamam Hüsnü'cüğüm tamam. Olan olmuş artık, sinirlenme. Çok şükür yetişmişsin. Allah razı olsun.
Hayır sen neler görmüş geçirmiş kadınsın ya. Nasıl kanarsın elin adamına ya? Ha? Nasıl ya?
Ay ne bileyim. Çok kibar kibar konuşunca böyle kaptırdım kendimi. Ama geçti gitti bitti o.
Geçti gitti mi? Geçti gitti mi?
Ay rahatlığa bak.
Ama o tatlı dil yok mu o tatlı dil? Neler yaptırır insana değil mi teyze?
Ya.
Allah'ım sen çoluğumu çocuğumu koru ya Rabbim.
Suat kız bir çay koy da içelim böyle sıcak sıcak.
Koyayım vallahi teyze. Koyayım vallahi.
Ha.
E ben de dersimi bitirdim, otururum sizde. Ha bana da koysan anne.
Gel güzel kızım gel. Muah, otur annem, yoruldun sen de.
Gel şimdi. Çekirdek çitle.
Hüsnü sen gitmiyor musun işe hayatım?
Gideceğim Suat, gideceğim de şu şaşkınlığım bir geçsin gideceğim ya.
Ne oldu ki hayatım?
Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın ya. Bana da acısın Allah'ım ya. Ne diyeyim yani? Pişkinliğe bak ya. Şundaki pişkinliğe bak ya.
Git git. Ne işin var senin burada kadın muhabbetinin içinde? Hadi aa.
Hadi güle güle Hüsnü'cüm, güle güle.
Öf.
Ben bunu öldürürüm Suat.
Aa, aa.
Vallahi ben bunu öldürürüm ben bunu.
Hadi canım, hadi güzelim. Hadi sinirlenme, kolay gelsin, güle güle. Hadi gelmiş geçmiş olsun teyzem.
Geçmiş olsun. Geçti gitti.
Ben bunu öldürürüm ben bunu.
Oo. Deli mi ne? Aa.
Ben bunu öldürürüm.
Tamam tamam. Güle güle Hüsnü'cüm, uğurlar olsun.
Pişkin.
Güle güle hayatım, güle güle.